İntergen Genetik Merkezi'nden herkese selamlar. Bugün yanımızda yine AR-GE ekibimizden Bora var. Bugün de ilgi çekici bir bilgilendirici videomuz olacak. Öncelikle hoş geldin demek istiyorum Bora.
Hoş bulduk.
Bora, İntergen için Ar-Ge'nin önemi nedir? İntergen bir AR-GE merkezi midir? AR-GE ekibi İntergen'de ne yapar? İntergen AR-GE kimlere hizmet verir? Ne hizmet verir? Senden bir bilgilendirme alabilir miyiz?
Tabii. İntergen 2018 yılından beri Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından belirlenmiş bir AR-GE merkezi. AR-GE merkezinin İntergen gibi nadir hastalıklara odaklanmış bir kurum için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim günlük işleyişimizde ülkemizde veya dünyada tanısız kalmış veya çok çok nadir olarak gözlenilen hastalıklarla ilgileniyoruz biz. Bu hastalıkların da tanımlanmasında ya da hastalığı ortaya çıkaran moleküler süreçlerin anlaşılmasında çoğu zaman birden fazla tekniğin eş zamanlı olarak kullanılması, tekniklerin yetersiz kaldığı durumlarda da yeni bakış açılarının ortaya çıkarılması gerekiyor. Bu noktada biz AR-GE olarak İntergen'e hizmet etmeye devam ediyoruz. Bu açıdan düşündüğümüz zaman AR-GE olarak biz hem doğrudan hastalarımıza hem de dolaylı olarak bu klinik alandaki araştırmacılara, akademisyenlere ve hekimlere hizmet verdiğimiz söylenebilir. Bir diğer açıdan da günümüzde biliyorsunuz teknoloji çok hızlı ilerliyor. Bizim alanımızda da sürekli yeni cihazlar, algoritmalar, analiz yöntemleri, kimyasallar geliştiriliyor bütün dünyada. Bizim çalışma alanlarımızdan biri de kurumumuzda ve ülkemizde mevcut olmayan bu yeni teknolojileri, bu yeni yaklaşımları araştırmak ve bunlardan başarılı ve güzel olanları ülkemize ve kurumumuza kazandırmak.
Bora, biz tüm genom sekanslama ve tüm egzom sekanslamayı sıklıkla konuşuyoruz biliyorsun. Bu hizmetler ne için verilir? Daha önce yaptığımız ilginç projeler oldu mu?
Genom sekanslama ve egzom sekanslama dediğin gibi son zamanlarda sıklıkla konuştuğumuz öne çıkan kapsamlı genetik testler arasında. Tabii ki bu testleri hekimler tek hastaları içinde bizlerden isteyebiliyorlar. Ama bir taraftan işin proje boyutuna baktığımız zaman araştırmacılar, hekimler bu testleri iki farklı grubu karşılaştırmak için çok fazla sayıda örnek içeren çalışmalar kapsamında da isteyebiliyorlar. Böylece gruplar arasında genetik profillerin karşılaştırılması ve hastalıklarla ilişkili bir takım analizlerin gerçekleştirilmesi mümkün. Tabii burada genom sekanslama özelinde bizim sekans hizmeti verebileceğimiz sadece organizma olarak insan düşünmeyebiliriz. Biz geçtiğimiz yıllarda genom sekanslama olarak evcil dostlarımız, kediler ve köpeklerde de bir takım çalışmalar gerçekleştirdik. Çünkü artık veteriner hekimlerin de bu sekans analizlerini yorumlayarak yapabildikleri bazı çıkarımlar mevcut. Onun haricinde ekonomik olarak önem taşıyan büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar ya da Arabidopsis gibi bazı model organizmalar üzerinde de sekanslama çalışmaları gerçekleştirebiliyoruz.
Sanger hizmeti nasıl ve ne için verilir? Yine aynı şekilde yaptığımız ilginç projeler oldu mu diye de sormak istiyorum.
Sanger sekanslamayı iki açıdan ayrı değerlendirebiliriz. İlki bizim gerçekleştirdiğimiz genom egzom sekanslama çalışmalarını takiben konfirmasyon dediğimiz işlemler için kullanabiliyoruz. Onun haricinde yine akademisyenlere, araştırmacılara bir hizmet olarak da Sanger sekanslama hizmeti verebiliyoruz. Burada Sanger tabi diğer konuştuğumuz yeni nesil sekans teknolojileriyle kıyaslandığı zaman daha düşük kapasiteli, daha ucuz, daha hedefli bir çalışma. Ama bir avantajı var. Kolay analiz edilebiliyor ve günler içinde sonuç alabiliyorsunuz. O yüzden özellikle akademisyenler tarafından sıklıkla tercih ediliyor. Çünkü analizi kolay olduğu için ve görsel bir sekans verisi oluşturduğu için hocalarımız makalelerinde, test çalışmalarında, yayınlarında bu Sanger sekans görüntülerini kullanabiliyorlar. Bize tabii yine Sanger sekanslama amacıyla gönderilen bazı sentetik DNA parçaları, farklı organizmalardan PCR ürünleri, halkasal yapıda DNA formları gönderilebiliyor. Bunlar üzerinden Sanger çalışmalarını gerçekleştirebiliyoruz.
Real-time PCR uygulamaları nedir? İntergen'de kullanıyor muyuz bu uygulamaları?
Real-time PCR temelde iki grup arasında hedefli bir ya da birkaç genin ifade seviyesini karşılaştırmamızı sağlayan bir teknik. Tabii ki kullanıyoruz. Hem kendi uygulamalarımız, kendi projelerimiz var bu alanda, hem de yine akademiden gelecek projelere cevap vermek amacıyla kullanıyoruz. Tabii bu çalışmalar daha önce bahsettiğimiz RNA sekanslama çalışmalarından biraz farklı. Bu çalışmaların anlamlı olabilmesi için hedef gen sayımızın bir ya da birkaç genle sınırlandırılmış olması gerekiyor. Örneğin bir RNA-seq çalışmasından sonra aday genlerin belirlenmesini takiben daha ucuza çok daha yüksek sayıda örneği real-time PCR yöntemiyle çalışarak istatistiksel olarak bir fark olup olmadığını kontrol edebiliriz. Tabii bu çalışmaların ideal bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için hedef genlere karşılık gelen primerlerin iyi bir şekilde tasarlanması, üretilmesi ve optimize edilmesi gerekir. Bu çalışmanın en kritik basamaklarından biri. Bu nedenle de çalışma özelinde çeşitli hazırlıklar ve optimizasyonlar yapmak gerektiğini söyleyebilirim. Yakın zamanda hepimizin yaşadığı ve belki de unutmak istediği pandemi döneminde aslında hayatımıza giren COVID testi diye bahsettiğimiz test aslında bir real-time PCR uygulamasıydı. Sıklıkla bu yöntemi bu tarz bir çalışmada kullanmak durumunda kaldık. Dediğim gibi bazı hastalıkların tanısında kullanılabilen yöntemler olduğu gibi özellikle bulaşıcı hastalıkların tespit edilmesinde ve sadece insanda değil ticari önem taşıyan diğer hayvanların test edilmesinde sıklıkla kullanılan bir yöntem.
3D printer ile lab ekipmanları tasarım ve üretimi nedir? Biz bunu Ar-Ge'de kullanıyor muyuz?
Ben bunu evimde bile kullanıyorum. Bizim burada elimizin altında 3 boyutlu yazıcılarımız var. Benim kendi evimde de bir tane var. Son yıllarda inanılmaz gelişme göstermiş bir teknoloji. Bizim birçok işimize yarıyor. Birçok eksiğimizi kapatıyor. Yani sistem henüz mükemmel değil. Bunu kabul etmek lazım. Kendi içinde bazı zorlukları var. Malzeme kalitesi, baskı süreleri, tasarım zorlukları gibi bazı parametreleri değerlendirmemiz lazım. Ama son 3-4 yılda bu alanda çok büyük atılımlar oldu. Önümüzdeki dönemde de bu zorlukların büyük oranda azalacağını düşünüyorum. Günümüz teknolojisinde mikro robotlardan iki katlı evlere kadar 3 boyutlu yazıcı teknolojisiyle yapılabilecek pek çok ürün var. Biz de bir laboratuvar olduğumuz için bunları sıklıkla kullanıyoruz. Örneğin bize bir çalışma için, örnek olsun diye söylüyorum, mesela 192 tane tüpün sığacağı bir stand gerekiyor. Ama baktığınız zaman piyasada böyle bir ürün olmayabilir. Biz elimizin altındaki bu 3 boyutlu yazıcı teknolojisini ve kendi tasarımlarımızı kullanarak ihtiyacımıza karşılık verecek ürünleri kendimiz üretebiliyoruz. Hem de bunu günler içinde yapabiliyoruz. Yani aslına bakarsanız aradığımız ürün mevcut olsa bile bunun kargosu, siparişi, gümrük süreçlerini düşündüğünüz zaman bunu sipariş etmek yerine daha kısa sürede kendimiz üretebiliyoruz ve kullanabiliyoruz. Bu sistemin en büyük avantajı prototip seviyesindeki ürün üretmenin çok mantıklı olması. Yani bir üründen birkaç adet ihtiyacınız varsa ve buna kısa sürede ihtiyaç duyuyorsanız kendiniz üretip kullanabiliyorsunuz. Biz bugüne kadar kendi laboratuvarımızda kullanmak için dediğim gibi tüp standları, manyetik separatörler, kablo ayırıcılar, figürler, DNA figürleri, hatta şurada da görebiliyorsunuz bazı örnekleri kendimiz ürettik, üretmeye ve kullanmaya da devam ediyoruz.
Bora, cevapların için çok teşekkürler. AR-GE bizim için çok değerli birimlerimizden bir tanesi. Bora'ya tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Sizler de merak ettiğiniz bu ve bunun gibi konular varsa bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve bize destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.